Selam millet, takipçi videoların yeni bölümüyle bir cumartesi günü beraberiz. Şunu söyleyeyim öncelikle, ben bu videoyu pazar günü hazırladım. Eğer ki bu hafta video attıysanız çok yüksek hasarlarda niye yok diyecek olursanız daha henüz bakmadım arkadaşlar. Muhtemelen cumartesi, yani videoyu koyduğum gün veya pazar günü yeni videolara bakıp bu haftaki 4 maçı da seçip onu da önümüzdeki hafta koyacağım. Muhtemelen çarşamba, perşembe, cuma koyarım. Aslında ben bu videoyu birazcık geç kaldım. Genelde hafta içi videolarını <laughs> oğlum niye kankini engelliyorsun lan? <laughs> Blokluyorsun kankini. Bak bu kanki çaktırmadan senin demecini engelliyor Mahmut kardeşim, haberin olsun. Ne diyordum? Eğer bu hafta video attıysanız, pazar gününden sonra bana mail olarak attıysanız o videolara henüz bakmadım. Hafta içi bakacağım arkadaşlar. Bir dahaki hafta çok yüksek hasarınız varsa muhtemelen bir dahaki haftaki videoda olacak. Her hafta koyuyorum takip videolarını. Bu yüzden bana atmayı ihmal etmeyin. Yüksek heyecanlı maçlarınızı veya çok yüksek demeçli maçlarınızı, öyle maçlara özen gösteriyorum. Bunu tabii ki konu tarafında belirtin. Şimdi Mahmut kardeşim VK ile oynuyor. VK ile buradan agresif bir şekilde sol taraftan hiç fren yapmadan gitti. Bu çok riskli bir hamle. Bence şansın yanındaydı Mahmut. Yani direkt buradan gelip bir anda sağlı sollu tecavüze uğrayabilirsin. Yukarıdan gidenler olabilir. Yukarıdan vurabilirler. Buradan vurabilirler. Şansına Mahmut'un hiç kimse, yani bir Allah'ın kulu ne burada durmuş ne yukarı çıkmış. Neyse ilerliyor burada Mahmut. Bir kişiyi kaybettiler. Adamlar agresif bir şekilde soldan bastılar. Yani bu kadar agresif, ilginç, değişik bir maç olmuş şimdi. Şimdi şurada bir tane 183 var. Mahmut bir side scrape yapıyor 183'te ama burada vakit kaybeder miyim diye düşündüm. Çünkü maç 2-0 oldu. Direkt burada 183'e basıyor. Riskli bir hamle ama bekleseydi bence daha kötü olurdu. Benim düşüncem bu gerçekten. Bence de mantıklı ona yapmış. Riskli hamle olan 183 değil, arkadan gelecek olan Kranwagen arkadaşlar. Hem 183'ten yese, yani delinirse, hem de Kranwagen bir şarjörü bırakırsa burada Mahmut kardeşimiz yaklaşık 1200 vursa, 1000 vursa 2300 canı falan bırakırdı ama ve 183'ten sektirdi. Kranwagen'den bir tane yedi. İkinci mermi geliyor mu? İkinci mermi de geldi. Üçüncü mermi de gelmek üzeredir muhtemelen. Neyse burada 183'ü aldı. Derken üçüncü mermi gelmedi. Muhtemelen Kranwagen bir mermisini boşa atmıştı. Şimdi pozisyonu burada açığı Kranwagen'e verdi ve sektirdi. Güzel, gayet güzel bir şekilde. Burada bir risk aldı. O risk çok iyi bir şekilde tuttu. Hem Kranwagen tüm mermilerini boşaltamadı hem de 183 sektirdi. Burada Mahmut'un yanındaydı birazcık da RNG diyelim. Şimdi burada Kranwagen'i almak üzereler. Bu arada maç 4-1 durumda olmuş. Diğer tarafta hiç kimse kalmadı. 4-2 oldu. Orta noktadan doğru her an gelebilirler. 183 bence fazla yaşamayacak ama Kranwagen birazcık idare edebilir. Derken burada bir tane Progetto var. Bir tane burada 707. Adam da maşallah kaçarken nişan almadan deldi bir 410 vurdu utanmadan, yani bu kadar olur.
Şimdi orta noktadan ağır bir şekilde gelmişler. Öyle bir çıkış yok AMX 50B. 50B'ymiş bu arada. Kranvagn değilmiş. Burada bir tane vurdu E5'e. Gayet güzel bir şekilde E5 aldı. Şimdi Progetto'yu alması lazım derken maç 5-3 durumuna geldi. Burada güzel. Vickers Light öldü. Şimdi alacak mı bakalım Progetto'yu? Kaçamıyor. Progetto'yu çekti ve 5-5 durumuna geldi. Şimdi 50B orada fazla yaşamayacak. Hemen kendini geriye atıyor. Çok mantıklı bir şekilde abicim. Burada kendini koruması lazım. Çünkü 50B çok ortada kaldı ve direkt 50B'yi orada çekecekler galiba. Şimdi şuradan E4'lü bir atış geliyor mu? Geldi. 800 vurdu. Tam içinden şey geçiriyorum. Acaba H mi atsaydı dedim. AP mermi attı. Daha iyi olmuş. Muhtemelen H ile de anca o kadar vururdu. Gerçi Delse H biraz daha fazla vururdu değil mi VK'da? Şu an VK'nın H ile maksimum damage'ini hatırlayamadım ama galiba biraz daha yüksek vurabilirdi. Neyse, garantiye aldı işini. Şimdi E4 geldi. Bir atış vurdu E4'ü. Bir tane de yedi. Arkadan VK geliyor. 922 can. Karşı tarafta daha fazla, daha yüksekte bir canlı VK ve E4 var. Yani ben burada kesin maç gitti diyorum abi. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Hep beraber izleyelim. VK geliyor, yanına geçmeye çalışıyor. Burada E4'ü çekti. Çok güzel bir şekilde. VK yani karşı taraftaki VK'yı söylüyorum bunu. <laughs> Oğlum sen medium tank değilsin. VK ile VK'yı şey yapmaya çalışıyor. Flanklamaya çalışıyor. İlk atış sektirdi gördüğünüz gibi. Şimdi burada gelecek mi o atış? Geldi mi dedim. Yok, gelmedi. Burada taretinin yanına vursa çok daha net bir atış olurdu bence. Şimdi iki tane bakışan VK. <laughs> Aklıma şey geldi. Bir tane Spider-Man şey var ya. Resmi her yerde paylaşıyorlar. Sen, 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 sen. <laughs> Hepsi Spider-Man, aklıma o sahne geldi. Bu arada delindi de VK. Şimdi güzel. O da deldi. Mahmut da deldi burada. Yalnız 239 canı kaldı. Karşı taraftaki VK'nın çok kollu bir oyuncu olduğunu zannetmiyorum. Azıcık işi bilseydi bir H atıp burada Mahmut'u öldürürdü. Hala inceliyor. Mahmut da deleceği yere doğru taretini döndürüyor burada mantıklı bir şekilde. Gayet güzel bir iş yaptı. Bu arada Mahmut deldi ve ikisi de neredeyse aynı cana kadar düştü. Karşı taraftaki VK hızlı doldurmaya bastı. Bakalım yapabilecek mi o atışı? H atmayı nedense düşünmüyor. Allah'tan düşünmüyor. Düşünse maç çoktan bitmişti. Delemedi. Derken Mahmut da delemedi. Mahmut Heat'te kesin delerim dedi. O da delemedi. Bakalım muhtemelen karşı taraftaki VK daha hızlı olacak. Çünkü ilk önce o attı. Bu arada 7313 hasar, 4590 da sektirme. Gerçi bu 4590'ın <laughs> çoğu burada oldu. Derken son anda da gördüğünüz gibi Mahmut burada karşı taraftaki VK'yı aldı. Ve 7634 hasar, 4000 küsür sektirmeyle as madalyasını da cebine koydu. Ve ilk maç bu şekilde geçti. İkinci maçta AMX 50B ile Semih kardeşimiz oynuyor. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Karşı tarafta iki tane E100 platı, bir 50B, bir Yaka E100, 3 tane de medium var. Karşı taraf güzel dengeli bir şekilde vermişler yani. Her taraftan gelebilirler. Bilemedim şimdi neler olacak. Hep beraber izleyelim. Bu arada katılan arkadaşlarım EMX 30B'yi çektim. Bugün koyar mıyım bilmiyorum. Bugün koyma ihtimalim var. İşten erken çıkacağım. Bugün derken yani ben bugün diyorum ama aslında videoyu şu anda cuma günü akşam 18.09'da hazırlıyorum arkadaşlar. İşten gelir gelmez oturdum. Bu videoyu dedim gecikmesin cumartesi koyayım diye hazırladım. 30B'nin maçlarını da dün akşam yaptım. 15.000 golda geldi bildiğiniz gibi. Onun da kısa bir incelemesini yapıp 15K golda deyip değmediğinden de yarın bahsedeceğim. Yani bugün bahsedeceğim daha doğrusu. İnşallah bugün bahsederim. Yetiştiremezsem pazar günü koymayı planlıyorum. Evet, burada Semih orta noktaya doğru geldi. Sağ taraftan giden takım arkadaşı galiba sağ taraftan gitmişti TR7 Heavy ile. Yukarıdan gelen var. Sağ taraftan gelen giden yok gibi. Çünkü TR7 Heavy bayağı bir ilerledi. Bakalım. Şimdi burada Semih sağa sola bir bakıyor. Bir şey var mı yok mu diye. Kimse yok gibi. Muhtemelen medium tank tarafından gitmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Action orada dönecek gibi. Aynen Vickers orada. Diğer Vickers orada. Bir tank daha spotlanmıştı. Bu pek iyi bir şey değil. Aha, Vickers geliyor. Bir atış geldi. Paletini aldı burada. İkinci atış geldi. Tek atışlık canı kaldı. Kim o kafasını sokan Grill? Derken burada Vickers hızlı bir şekilde çektiler. Dedim ama Sheridan'ı da almışlar yani takım arkadaşları. Sheridan da öldü burada. Şimdi Vickers yukarıdan Grill'e yapıştırıyor. Grill muhtemelen en gerideki base yatma pozisyonuna çıkmıştı ama baktı orada kimse yok. Ben de buraya geleyim dedi. Galiba burada ekmek var dedi. Bu arada Sheridan teşekkürlerini iletiyor. That's cool diye. <laughs> Kimse yardıma gelmedi diye muhtemelen. TL7 Heavy ne yaptı? En sağdan geçip ilginç bir yere girmiş. Bu arada E100'e burada mermilerini boşaltıyor. İkinci mermiyi vuramadı galiba. Üçüncüyü burada vurdu. Ve E100'ü yarı cana kadar indirdi burada Semih. <laughs> TL7 nereden geçti oraya gördünüz mü? Yani az önce en sağ tarafta şey yukarı çıkmıştı. Sonra ortadan girip ortadan sağ tarafa mı attı kendini? <laughs> Yani çok merak ettim şu anda, bilemedim. Neyse burada Semih TL7 kankisine doğru yardıma doğru gidiyor. E100'e burada bir atış yaptı. İkinci atış geliyor mu? İkinci atışı da yaptı. Tek atışlık canı kaldı E100'ün. Burada E100'de çekti. Gayet güzel bir şekilde E100'ü çekti ve maçı 2-1 durumuna getirdi. 3217 hasar arkadan gelen var. Burada birazcık bu tarafa bitirmeleri lazım. TL7 Heavy ile beraber E100'ü aynı anda şarjörü boşaltmaya başlarlarsa o E100'ün hiçbir şansı kalmayacak. Derken buradan dikkatini dağıtan bir Type 61 oldu. Geri çekiliyor. TL7 neredesin ya? Oğlum adam orada değilmiş ki. Adam en sağdaymış ya. Ben burada zannettim herifi. <laughs> Lan diyorum bu adam buraya nasıl çıktı ya? <laughs> Yani çok ilginç bir şeydi. Meğerse en sağdaymış TL7 Heavy. Bu arada bir atış sektirdi. İkinci atış deldi.
Üçüncü atış ön altına nişan almışken ön üstüne gitti burada. Arkadan gelen bir Vickers var. Şu an ortada kaldı yalnız. Şu anki durum kötü Semih'in. Durum kötü, kolla götü Semih diyorum. <laughs> Buradan bir çık kendini at aşağıya. Evet, şimdi Vickers'a doğru gidiyor. Bir atış daha yedi buradan. İlginç. Ben gözükmez zannediyordum. Şimdi o Vickers oradan hızlı bir şekilde çekerler inşallah. Arkadan yemez E100'den. Tek umudum o. E100'den yerse çok kötü olur. Kendini buraya atabildi mi? Attı, güzel bir atış yaptı burada. Tek şarjörü çekebilir Vickers'a. Vickers kendini bayağı bir yere attı. İkinci atışı yaptı. Paletini aldı. Vickers sektirdi ve son atışta da burada Vickers'ı çekti ve maçı 5-3 durumuna getirdi. Sadece takım arkadaşı Terli Heavy kaldı. Diğer herkes ölmüş bu arada arkadaşlar. Terli var ya, nerelerde geziyorsun, nerelerden çıktın hiçbir şey anlamadım. <laughs> Ama var ya o kadar ilginç yerlerden çıktı ki şimdi de buradan gelip size gösteremiyorum. <laughs> Çok ilginç bir yerden gelmedi mi yine? <laughs> Gerçi maçın başında ben birazcık göz yanılması oldu. Ben ortada zannettim. Meğerse en sağdaymış. Yani orasını anlarım ama şimdi yine ilginç yerlerden buraya geldim. <laughs> Değerli bir kardeşim Ronin, selamlarımı iletiyorum buradan sana. Bu arada 400 cana kadar düştü burada Semih. Terli Heavy'nin canı nispeten biraz daha yüksek. Ortaya attı, AMX 50B'yi çekecek galiba. Sol yukarıda da Type 61 var yalnız. Aynen 50B'yi çekti. Burada bir atış yaptı Type 61'e. Derken Type 61'e Terli Heavy'ye vuruyor. Oo, bayağı bir yedi burada Terli Heavy. Bir atış daha yaptı. İnşallah engellemiyor yalnız burada Terli Heavy'yi. <laughs> Semih <laughs> oğlum sen de az önceki şey gibi az önceki maçta kim vardı? VK'nın kankisi. Çiftin gibi burada <laughs> Terli Heavy'yi blokluyorsun. Şimdi 4-5 durumunda maç. Terli Heavy'yi burada kaybettik maalesef. Şimdi 401 canı var. Burada Type 61'e bir atış yaptı. Type 61'i çekti. Bu doldurmadı galiba E100. Bir atış daha yaptı E100'e. Şimdi bir atış daha gelir mi? Doldurdu mu? Doldurmadı muhtemelen. Burada vurdu. Şarjörü boşalttı. 7649 hasar. E100'ün hala iki atışı var öldürebilmesi için ve geriye bir tane tank kaldı. Kim o tank? Hiç hatırlamıyorum abicim. Sanki bir TD vardı. Nereden gelir, ne yapar bilmiyorum. E100 doldurdu şu anda. E100 de tek atışta alabilir. AMX 50B'ye bakalım neler olacak. Bence pozisyonunu korursa bir şansı var. Çünkü şarjörlü bir tank paleti tutabilir. Yani buraya gelmeye çalışan tankı paleti tutup tek şarjöre çekme ihtimali var. Bakalım neler olacak, hep beraber izleyelim. Evet, AMX 50B we lose diyor karşı taraftaki 50B. Bakalım güzel şeyler olursa kaybeder. Atla mı? Ronin kardeşim. <laughs> Adamın kaderiyle oynama. Bak ya Semih, yapma bunu bana Semih. Ronin çok yanlış bir şey verdin. Bak spot da yedin. Nereden spot yedin anlamadım ben de şu anda ama suya atlamayacaktın abicim. Semih burada suya atlayarak yanlış yaptın. Niye yanlış yaptın? O pozisyonda durarak gelen adamı palette tutup atış yemeyi engelleyebilirdin. Ya K100 geliyor. Kaç kaç kaç.
Kaçamadı. Burada kardeş kurşunu yedi. <laughs> Semih burada. <laughs> Terliği devirim dediğini yapayım dedi. Terliği de bilmiyorum o zaman ne düşündü. Belki o an kendisi için mantık şey düşünebilmiş olabilir ama bence yanlış bir hamleydi. Atlamaması lazımdı orada aşağıya. O pozisyonunu korusa E100'ü banko çekerdi paletli tutarak. Yake 100'de tareti dönmeyen bir tank maçı çevirebilirdi. Olsun, yine de güzel bir maç oldu. Ellerine sağlık diyorum. 7000 küsur hasar yaptı. Üçüncü maçımızda beraberiz. Üçüncü maçımızda Çift'in MK6 ile Muammer kardeşimiz oynuyor. Muammer, senin de bu arada galiba ikinci ya da üçüncü maçını alışım. Yani daha maçını almayacağım senin, uzun bir süre haberin olsun. Bir sene daha almayacağım senin maçını. Daha bana maç atma. Ama çok güzel bir hasar olduğu için, çok yüksek bir hasar olduğu için boş geçmek istemedim. Bir de ben bu videolara baktığım zaman çok da fazla maç gelmemişti bana. Şimdi bir maillere girdim. Benim mail bombardımanını tutmuşsunuz resmen. <laughs> Oğlum şu mailleri daha önce atsaydınız ya. Gerçi maçlarda yine oynamış olabilirsiniz. Bir şey demiyorum. Şimdi çiftin MK6 ile oynuyor. Muammer orta noktaya doğru geldi. Buradan bir spot yapıyor. Ne var ne yok bakalım, gelen giden var mı? Bir atış yaptı burada. 377'yi burada Becra vurdu. Çiftin MK6'nın sevmediğim noktası da çok düşük çekiyor abicim böyle demeçleri. 350-360'lar falan filan derken. Neyse biz maça odaklanalım, muhabbeti bırakalım. Becra burada ikinci atış gelecek mi? İlerlemiyor, muhtemelen gelmeyecek. Sağda 4 kişi burada, 5 oldular. Çoğunluğu buradan geliyor. Şimdi burada Maoşan'a bir tane vurdu. İstediği yere gitmedi. Bu arada Maoşan tam buraya baktı. He. Muhtemelen yanındaki tank spotluydu, ona baktı Muammer'in. Şimdi ikinci atış gelecek mi? Maoşan oradan geçecek gibi. Bakalım. İkinci atışı burada yaptı ve 427'yi vurdu. Herkes yalnız sol taraftan geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kişi spotluyor bu tarafta. Derken Behçet'i burada hızlı bir şekilde çektiler. Muhtemelen orada E75 mi var, E50 mi var, onu da çekecekler. Bir atış burada Obje 268'e geldi. Derken agresif bir şekilde basmaya devam ediyorlar. Burada Becira bir atış yaptı. 346 çekti yine abicim ya. Bak yine düşük çekti. Bu arada kamera çok mu yakın abi? Birazcık uzaklaştırayım şurada. Yani sanki şu an biraz daha iyi. Yok, az daha yakınlaştırayım. Böyle iyi mi? İyi gibi. Evet, 2-2 durumda maç. Yukarıdan gelen bir tane ne var? T92'ye 1 var. Çakal seni. Oradan füzeyi yapıştıracaksın değil mi Muammer'in kıçına kıçına? Muammer yer mi bu numaraları oğlum? O bakışlara bak. Burada H'yi vuruyor. 571. İşte AP mermisi düşük çekiyor ama H mermisinin delişi yüksek olduğu için <laughs> füze ne kadar yavaş geldi lan. <laughs> Yani böyle sanki ağır şekilde gelmedim. Bana böyle geldi. Sadece bilmiyorum ama sanki böyle ağır şekilde bir füze oldu. Çiftin demişim. Sheridan'la T92'ye 1'in füzesinin hızı aynı mı? Şu an aklıma takıldı bu. Yani neyse, sonrasında bakarız. Şimdi burada T92'ye 1 çekti ve maçı 4-3 durumuna getirdi Muammer. 3549 hasardayız. 4-4 oldu. Hala full canlı tanklar var. Burada Maoşen'i arkaladı. Hop merhaba. Aha bu ikinci Maoşen mi? Aynen, adamın iki tane Maoşen'i varmış. Diğeri full canlı değildi çünkü. Maoşen dönmeye çalışacak. İnşallah bugün döner.
Bir atış daha yaptı burada Muammer. 405'i vurdu ve 4312 hasara kadar geldi. Can puanı full. Her şey şu anda Muammer'in yanında, canını güzel korudu. Mavşan boşa attı. Bakalım burada 3. atışta gelecek mi? Ön altına doğru attı ama paletine denk geldi. Burada güzel nişan alamadı. Aha, diğer Mavşan o taraftaymış. O da hala yaşıyormuş. Yalnız bir tank var. Nerede o? Bilmiyorum ama inşallah arkandan yemezsin. Muammer ben seni var ya kendini bu kadar düşünmedin ha. Benim seni düşündüğüm kadar, yemin ediyorum. Her seferinde arkandan yemezsin, şuradan yemezsin, buradan <laughs> yemezsin diye ümit ediyorum. <laughs> Neyse ki yemedin şimdilik. Mavşan yalnız çok kötü. Çok kötü dediğim anda adam deldi yalnız. Birazcık şansa bir delmişti ama olsun. Burada Mavşan çekti ve diğer Mavşan'a doğru dönüyor. O da buraya bakıyormuş. İlginç. Oğlum T30 var la şurada. Göremiyor muhtemelen onu. Görse boş geçer mi? Kill peşinde. Hiç affederler mi kill'e? 5960 hasar. Burada Maoşen'de son mermi geliyor mu? Hop geldi. Evet, 6238 hasara kadar geldik. Bir tank daha geriye kaldı. Ya AFK ya base'te pusuyor. Yani bu zamana kadar base'te pusacağını da pek düşünmüyorum. Yani bir canı sıkılmıştır illa, bilmiyorum. Belki gidip bir iki bira çakmıştır. Hanımı çağırmıştır. Online derse girmiştir. Birçok senaryo var. Birçok senaryo yazabilirim ama bakalım hangisi birazdan göreceğiz. AFK ise hiçbirisi. AFK ise acil bir iş çıktı diyebiliriz. Eksileri basıp bir sonraki maça girmesini engelleyebiliriz arkadaşlar. Bir maçta 2-3 tane eksi yiyince ban yiyorsunuz. Kısa bir süreliğine aklınızda olsun. <laughs> Çok kötü oynayıp veya çok fazla sövüp de yiyebilirsiniz. Farklı kişilerin aynı şeye bastıkları zaman mesela 3 farklı kişi rakip takımda size hareketsizlik şeyi verdi. Bayağı bir kesiyor. Yani bir saat giremiyorsunuz galiba oyuna. Öyle bir şey var, aklınızda olsun. Şimdi Emil 2 varmış ta karşı tarafta. Bu adam muhtemelen maçın başında AFK'ydı. Maçın başında annesi çağırdı. Oğlum yemek hazır gel diye. Tabii ki bir şey diyemedi. 13 yaşında bir velet olduğu için. <laughs> Diyecek mi? Affedersiniz. <laughs> Bilmiyorum, belki de eşi çağırdı. Herhangi bir şey olabilir. Ama şu anda AFK olmadığı kesin. Hareket ediyor. Gördüm burada. Burada Muammer de AFK'ya doğru gidiyor. AFK kesmeyi ümit ediyor. Bakalım belki tekrardan AFK almıştır diye. Çok büyük bir sorun değil. Adam ama dümdüz gidiyor öyle. <laughs> Günaydın Emil, günaydın. <laughs> Orada havalar nasıl? Emil yandan H yiyor muydu? Yemiyordu galiba. Burada 3 şarjörünü boşalttıktan sonra muhtemelen zaten 3.'ye denemede çok büyük bir sıkıntı yok. 3. mermiyi de vurdu. Arkasına doğru geçiyor. Burada Muammer dönemiyor zaten burada Emil'imiz. Bu adam muhtemelen AFK kaldı. Zaten AFK kalması da maça çok fazla bir şey katabileceğini, damage katabileceğini düşünmüyordum açıkçası <laughs> bu oynamayla.
8512 hasar oldu bu arada. Bakalım son atış gelecek mi? Son atış da geldi. Ve 8590 hasarla, gayet güzel bir hasarla, hatta çok ciddi bir hasarla oyunu bitiriyor Muammer. Ellerine sağlık diyorum. 8590 hasar, 1945 saf deneyim, gayet güzel bir maç oldu. Ve son maça geliyoruz. Son maçta TL7 Heavy ile Melih arkadaşımız oynuyor. Melih'in de maçını almıştım ya. Bilmiyorum ama aynı kanaldan birinin maçını aldım geçen hafta diye hatırlıyorum. Evet, TL7 Heavy ile bakalım neler olacak abicim, hep beraber izleyelim. Karşı tarafta yalnız orta noktayı zorlayabilecek çok fazla tank yok gibi yani. Bir tank gördüm. Emir gelebilir oraya. VK gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bence benim bildiğim VK doğduğu gibi dümdüz gidip şu sol taraftan gelir. Yani ben öyle düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Melih takım arkadaşlar orta noktadan geliyor. Güzel yukarı çıkmaları iyi. Dikkat dağıtırlar. Derken Sheridan buradan gelmiş. Leopard PTA buradan gelmiş. Medium'lar zaten bunlar. Bunların arkalarındaki önemli arkadaşlar. Arkalarındaki güç önemli. Onlardan daha kimse gelmemiş gibi gözüküyor. Aynen. IS-8 zaten <laughs> arka tarafta base'te pusmaya gidiyor. Yakın bir zamanda TD oynamış. TD oynamaktan keyif almış. IS-8'de de bunu başarabileceğini düşünen bir arkadaşımız kendisi. Yargılamıyoruz hiçbir zaman. Adam seviyor abi. Şimdi VK yok. Ağır tanklar ağır tank yerine gitmiş tahmin ettiğimiz gibi. Yalnız TD'ler arka tarafta pusuyor. Yakıyor orada. Leopard PTA'ya bir atış yaptı buradan. İkinci atışta gelecek mi? Geldi derken bir atış yedi. O kendini TD zanneden IS-8'imiz. Yakayüz buraya bakmıyor. Güzel derken üçüncü atışta burada Leopard PTA'ya yaptı. Ve 1923 hasar. Güzel bir rakamı yakaladık burada yalnız. 1923. Şimdi doluma geçti tekrardan. Kim öldü ya oyunun başında? Yukarı çıkmaya çalışan bir tank mı öldü? Yukarıdan aşağı bakan bir tank mı öldü bilmiyorum ama bir tankı kaybetti burada Melih. Şimdi sol taraftan geliyorlar. Melih burada pozisyonunu değiştirmeye karar verdi. Çünkü çok fazla orayı zorlayan tank yok. Base'te yatanlar TD. Bu yüzden burayı tercih etti. Ben de olsam ben de burayı tercih ederdim şimdi. Bakalım Emil geliyor. Bir atış yaptı Emil'e. Bir atış yedi. Sektirdi, gayet güzel. Burada paletini aldı kaçamasında. Gerçi ikincisi palete gelmedi. Bir de bu Emil'de şöyle bir şey var. Bazen paletten yemiyor. Yani ben denk geldim. Yani hem paletini alıp hem hasar veremiyorsunuz yeri geldiği durumlarda. Ama Melih'e denk gelmedi. Neyse ki çok büyük bir sıkıntı yok. 3150 hasara kadar geldi. Bakalım neler olacak. Arkasında yatan bir VK vardı. Emir'in tek değildi yalnız orada. Şimdi burada bir atış daha yaptı. Bu sefer yedi. İkinci atışı daha hızlı olacak derken burada Emil'i çekti. Arkada burada çok şanslı bir şekilde sektirdi abicim gerçekten. 640'ı bir atış yapıp orada 640 yemesi güzel bir takas olmazdı. Neyse ki RNG burada Melih'in yanındaydı. Bu arada VK'ya söylediğim kelimelerin daha da fazlasını hak ediyormuş. Doğduğu yerde beklemeye karar vermiş abicim. <laughs> Adam orada doğmuş ve orada beklemiş.
Orada bekleyip kimi görebileceğini hayal ediyordu acaba? Kim bekliyordu orada bilmiyorum ama şu anda gözükmüyor. O evin arkasında bir nokta bulmuş kendisine. Bir delik bulmuş IS-8 gibi IS-8 base'te. Şimdi burayı zorlayamaz. Niye? Arkasında yani arkadan gelen bir TD olabilir. VK orada pozisyon almış. Orayı zorlamak mantıklı değil. Tekrardan aynı pozisyona geçiyor. Bu tarz hareketleri yapın arkadaşlar. <laughs> Melih diyor. Bok, aha geçiyorum sana. Aha geçiyorum. Ben oraya gitmiyorum. <laughs> Falan orada şey yaptı. Fake attı yalnız. Burada galiba Sheridan'ı görmek için yukarı gitti arkadaşlar. Yanlış olmasın. Yani tekrardan sol tarafa gitmedi. Ama ben bir an sola gideceğini düşündüm yalnız. <laughs> Lafı ağzıma tıktı. Aynen. Arkadaşlar bu noktadan orada olan medium'ları görebilirsiniz. Yalnız biraz daha yüksek bir tanka daha rahat görürsünüz. Yani çok ince gördü burada. Sheridan biraz buraya yaklaştığı için gördü ama altınızda E100, VK, Maus gibi bir tank varsa direkt o noktaya gelip oradaki medium'ları çatır çutur vurursunuz. Aklınızda olsun. O noktadan orası gözüküyor. Yani TL'de bir tanklarla biraz zor gözüküyor. Medium tanklarla hiç göremezsiniz. Onu şey yapmayın. Yüksek tank olmanız gerekiyor. Şimdi tekrardan bu noktaya geldi. Bir gelen giden vardı. Çünkü buralarda birazcık bir trafik vardı. Ama şimdilik kimse yok gibi. VK hala aynı deliğinde mi bilmiyorum ama muhtemelen oralarda diye düşünüyorum. Yani VZ113 bir gitmiş, oradan bir yemiş. <laughs> Daha sonra oraya saklanmış benim gördüğüm kadarıyla. Ne var ne yok bakalım. Melih şimdilik hareket etmiyor. Aslında şu ortaya Emil'i koyup aha. Şimdi IS-8 gözüküyor. Buradan IS-8'e bir atış geldi. Ben olsam 183'e vururdum. İkinci atışı da IS-8'e yaptı. Üçüncüsü galiba 183'e gelecek. Burada 183'e geldi ve yaktı şanslı bir şekilde. Ben olsam ilkinde IS-8'de vurup ikinci mermileri, yani ikinci ve üçüncü mermiyi 183'ü saklardım. Daha riskli bir rakip diye. Neyse şans yanında oldu burada Melih'in. Melih yakarak 183'ü çekti ve maçı 3-3 durumuna götürdü. Aha VK'ya bak, VK'ya. Çakal. Seni çakal. Seni yürek yakan yere bakan. Derken Sheridan'ın şeyi çekti bu arada. VZ113'ü çekti. VK oradan bakıyor hala. Bir atış yaptı burada, 281'i vurdu. Zorlamıyor. Gereksiz çünkü oradan VK ile uğraşmak. Yani bir tane vuracak 300, 350, hadi bilemedim 400. Hadi bilemedim 420. En son 450 anlaşalım. Şu an kendimi Avrupa Yakası'ndaki Dursun Ali gibi hissettim. <laughs> Dursun Ali miydi ya? Dursun Dursun. Ali nereden çıktı lan? Ali'yi kendim ekledim burada. <laughs> Diyor ya şeydi abi. Bir saate bitirdim. Bilemedim 1,5 saat. En kötü ihtimal 2 saate oldu. Yok ya bir tık daha söylüyordu. Bir tık daha söylüyordu da kaçırdım şu anda. Neyse VK'ya doğru ilerliyor burada. Arka tarafta bir yaka yüz var. Tek atışta. Sağ tarafta da bir tane V. Aha VK gitmiş pardon. VK sonunda deliğinden çıkmaya karar vermiş. Ben kaçırdım orayı. <laughs> Yalnız buraya bakıyormuş adam. Adam komple kafayı çevirmiş ve buraya bakıyormuş. İki şarjörü boşalttı. Üçüncüyü de burada boşalttı. 500'ü vurdu ve 7121 hasara kadar geldi burada Melih. Şimdi Hori ne yapacak? O nasıl bir atlayış abicim ya? Yukarıda bir tane Yake 100 var. IS-8 var. Sen niye oraya atladın abicim ya? Neyse Melih için iyi oldu bu. Hepsi onunla ilgilenirken o da burada VK'yı çekecek. Bakalım çekebilecek mi?
İlk atışı deldi. İkinci atışı da aldı ve VK'yı çekti. Şimdi tek mermisi var. Tek mermisiyle de Yakı 100'ü alabilir burada. Tek atış çünkü Yakı 100. Burada fazla çıktı. Melih 2 etti bu. RNG 3. de yanında olmaz yalnız. İlkinde VK'ydı galiba ama burada gerçekten çok riskli çıktın ama sektirdin ya. Yalnız i8'in koşuşunu gördünüz mü abi ya? Böyle bir koşuş var mı ya? <laughs> VK oradan çıkmayacağını tabii ki biliyoruz. VK demişim, Yaka 100. Bu arada geçen de bütün video boyunca E5'e E6 diyerek yine bir pot kırdım her zamanki olduğu gibi. Ben abi i8'e T95 demiş diyen bir insanım, demiş bir insanım. Yani beni arada maruz görün. Şimdi ikinci atışı burada IS-8'e yaptı. Burada üçüncü atışı da IS-8 yap. IS-8'i çekti. 8553 hasardayız. Şu anda Yaka 100'den bir atış yiyebilir. Yani 962 çekemez zannetmiyorum. Kaç vuruyordu bu skill'le? Hatırlamıyorum ama neyse, çok düşük bir ihtimal. Derken burada sektirdi. <laughs> Adam da oh my god yazdı zaten. Şimdi yanına geçiyor. Ve 8830 hasar, 8812 hasar, 3410 sektirmeyle de muhteşem bir hasar. Hall of Fame'de 5. sıraya geldi burada. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Eline sağlık Melih. Şimdilik görüşmek üzere.